İkinci bir seçime kadar haykırmaya devam edeceğiz. Yapılması gereken, istifa edilmesi gereken tek bir durum var. Mehmet Begit'in Birecik halkının iradesini teslim edip belediye başkanlığından istifa etmesidir. Asıl olması gereken budur. Bu halkın vicdanında sen bir hırsızsın. Senin kamuoyuna aktardığının tam tersi. DEM Parti ile kopuş noktan ranttı, hırsızlıktı. Bayrak, vatan, millet, Cumhurbaşkanı Atatürk değildi.